Louis Braille, dünya çapında görme engelliler için kullanılan körler alfabesini bulmuş, dört Ocak bin sekiz yüz dokuz tarihinde Fransa'nın Coupvray köyünde dünyaya gelmiştir. Louis Braille'in babası, Simon Rain Braille, deriden koşum ve eyer takımları yapıyordu. Braille, babasının koşum atölyesinde oynamayı çok seviyordu. Gününün büyük bir bölümünü burada geçiriyordu. üç yaşındayken koşum atölyesinde, elinde bulunan deri parçasına, bızla, yani ahşaptan yapılan delici bir iğneyle, delikler açmaya çalışıyordu. Deriye çok yaklaştığı sırada, elindeki bızın kontrolünü kaybedip, sol gözüne sapladı. Birçok tedavi görmesine rağmen, hasarlı göz kurtarılamadı. Zamanla sempatetik oftalmi, sağ gözünü de etkiledi ve altı yaşında tamamen kör oldu. Braille, bu olayları yaşadığında küçük olduğu için, ilk başlarda kör olduğunu anlamadı. Ailesine, neden her zaman karanlık, gibi sorular sorardı. Braille için, ailesi büyük şanstı. O dönem için, çok da alışılmadık bir çaba ile ailesi, Braille'in okuma yazma öğrenmesini sağladılar. Hatta babasının yaptığı bastonlarla, köy içinde gidip geleceği yolları öğrenmesine yardımcı oldular. Ve gözleri görmemesine rağmen, kendi ile barış içinde hayatını devam ettirebilmesi için telkinlerde bulundular. Braille, oldukça zeki bir çocuktu. Bu durumu, rahipleri ve öğretmenlerini etkilemiştir. O dönemlerde kör bir genç için tek bir seçilmiş hayat olabilirdi: sokaklarda para dilenmek. Oysa Louis Braille, daha on yaşındayken, Paris'teki Ulusal Körler Enstitüsü'ne burslu olarak girmeyi hak etmiştir. Bu okuldaki eğitim, görme duyusu dışındaki duyular kullanılarak sağlanıyordu ve klasik ezber sistemi uygulanıyordu. Ancak, okulun şartları, sokaklardan çok da farksız sayılmazdı. Ekmek ve su dışında yemek bulmanın imkansız olduğu bu okulda Braille, org ve cello çalma konusundaki yeteneğiyle öğretmenlerinin gözdesi olmuştu. Braille, Ulusal Körler Enstitüsü'nün kurucusu ve ilk müdürü olan Valentin Haüy'nin keşfettiği kabartmalı harfler sistemi ile okuma yazma öğrenmişti.
Ancak bu sistem oldukça kullanışsız ve pahalıydı. Karanlık ortamlarda askeri şifrelerin çözülebilmesi için bin sekiz yüz yirmi bir yılında eski Fransız ordu yüzbaşısı Charles Barbier, sadece ordu içinde askerleri ile anlaşabileceği çok sayıda çizgi ve noktanın yer aldığı gizli bir yazı sistemi geliştirmiştir. Barbier, bu sistemin görme engelliler için de kullanılabileceğini düşündü, Valentin Haüy ile iletişime geçti. Fakat Haüy, bu sistemin kullanışsız olduğunu söyledi. Bu gelişmelerden haberdar olan Louis Braille, daha on altı yaşındayken öyle bir şey yaptı ki. Devamı için blog nokta emoteknoloji nokta com adresimizi ziyaret edin. Louis Braille'in keşfi, günümüz teknolojisiyle gelişerek, kabartma ekranlar dediğimiz cihazların çıkmasına yol açtı. Bu cihazlar ile, kağıt kalabalıklarından, çivili kalem ile yazı yazmanın verdiği bilek ağrılarından kurtulmak mümkün. Aranılan bilgiye ulaşmak bir tuş kadar yakın. Kağıt yığınları içine dalarak, istenilen bilgiye ulaşmanın zorluğu ve israfın boyutu düşünüldüğünde, kabartma ekranların ne kadar faydalı cihazlar olduğu şüphesiz takdir edilecektir. Ayrıca bilgisayarlara ve telefonlara da bağlanarak kontrolünü sağlaması, oradaki bilgileri ekranında kabartma yazılarla göstermesi de cabası. Eğitimde, görmeyenlerin de görenlerle eşit ve daha erişilebilir şekilde rekabet edebilmesi adına Emo Teknoloji olarak bu cihazları en uygun fiyatlarla ve taksit seçenekleriyle satıyoruz. Kabartma ekranlarımızı incelemek isterseniz w w w nokta emoteknoloji nokta com web sitemize bekleriz.